Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Başlıktan da anlamış olduğunuz gibi ring light videosu ile karşınızdayım. Bu videoyu çekmemin amacı ring light almak isteyenlere faydalı olacağını düşündüğüm için. Benim de ring light'a uzun zamandır ihtiyacım vardı video çekimlerim için. Ve uzun zamandır da araştırma yapıyordum. Daha sonra şunu fark ettim. Hani internet üzerinden almaya karar vermiştim. Çünkü dışarıda gerçekten fiyatlar çok uçuk. 150-200 arası hep fiyatlar, ring light fiyatları. Ve Trendyol'a girdim. Trendyol'da gerçekten fiyatlar biraz daha uygundu ama güvenemiyorum. Çünkü hani bakıyorum kaliteli değil. Yani bazıları yorumlarda işte kaliteli diyen var, kalitesiz diyen var, küçük, büyük diyen var. Bunun için gerçekten zor oluyordu karar vermek. Daha sonra YouTube'a girdim ve YouTube'da araştırma yaptım. Bu şekilde daha faydalı oldu benim için. Çünkü en azından gözümle görebiliyordum orada internet üzerinden sipariş edilen ürünün geldiğini gözümle görüyordum ve kalitesini de az çok anlayabiliyordum. Bu video bu yüzden size yardımcı olacağını düşünüyorum. Gerçekten piyasadaki en uygun ring light'a sahip olmuş olabilirim diye düşünüyorum. Aslında ürün 90 lira. Fakat ben Trendyol kullanıcısı olduğum için Trendyol cüzdanımda 10 lira birikmiş. Eğer siz de Trendyol'dan sipariş veriyorsanız hani ayda 2 kere ya da ayda bir kere bilemiyorum. Trendyol cüzdanınızı bir kontrol etmenizi öneririm. Ben daha önce hiç Trendyol cüzdandan herhangi bir şekilde bir alışveriş yapmadım. Ama ayda 2 kere falan Trendyol'dan sipariş veriyorum. Sanıyorum bunun için olacak ki Trendyol cüzdanıma para birikmiş. Siz de bakın. Muhtemelen sizin de birikmiştir eğer alışveriş yapıyorsanız. Her neyse, YouTube'dan bir video izledim ve açıklamalar kısmındaki linke tıkladım ve Trendyol'da bir ürün karşıma çıktı. Ben de sipariş verdim. 90 lira olan ürünü 80 liraya sipariş vermiş oldum. Ben de ürünümü açıklamalar kısmına bırakıyorum. Eğer videonun sonunda beğenmiş olursanız, beğenirseniz sipariş vermenizi isterim. Gerçekten güzel bir ürün. Ürün dün geldi bu arada. Pazar günü geldi. Yaklaşık 10 gün sonra geldi ama tam 9-12 Kasım indirimine denk geldiği için bu kadar geç geldi. Şimdi size göstermek istiyorum. Öncelikle Ring light'ını göstereyim. Yani ışığını. Şöyle uzun bir kablosu var. Ve kablosunda şu şekilde kumandası var. Bu 10 inçlik bir ürün. Şöyle aslında gayet bence yeterli. Yani evde çekim için yeterli olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde bir halkası var. Daha sonra içinden şöyle bir telefon tutacağı çıkıyor. Gayet kaliteli, metalden yapılmış. Şöyle şurasından ürünü çevirebiliyorsunuz istediğiniz gibi. Telefonu yatay kullanacaksınız o şekilde ayarlıyorsunuz. Dikey kullanacaksanız o şekilde ayarlıyorsunuz. Böyle bir telefon tutacağı çıkıyor içerisinden. Daha sonra böyle bir aparat çıkıyor. Bu aparatta tripodla az önceki görmüş olduğunuz ışığı bağlamaya yarıyor. Ben bunu size direkt hani kurarak göstereceğim. Ürün geldi. Ben direkt kurdum, taktım ve baktım, hani test ettim. Kurulumu çok kolay. Hiç yardım almadım. Zaten kitapçık falan da yok içinde. Tamamen kendiniz kuruyorsunuz. Şöyle bir kutunun içinde geldi bu arada. Böyle. Tripodu da bu şekilde geldi. Bayağı bir sarıp sarmalamışlar. Hani aparatları bile böyle görmüş olduğunuz gibi poşetlere koymuşlar gönderirken. Böyle hatta çıkardım, o yüzden size gösteriyorum. Evet, tripod da burada. Şöyle bir tripod, yakından görmenizi istiyorum. Yani bence 80 liraya gayet güzel bir ürün. Şu şekilde ayaklarını açıyoruz. Böyle zaten tutup çektiğimizde açılıyor ayakları. Evet. Ayrıca boyu da uzuyor arkadaşlar. Şöyle ürünü yere koydum. Bakalım gözükecek mi? Biraz boyunu uzatayım sizin görmeniz için. Şu an göremiyorsunuz sanırım. Boyunu uzatayım. Bu arada boyu da uzuyor. 2 metreye kadar. Şu alttaki aparatı çevirdiğiniz zaman, gevşettiğiniz zaman boyu uzuyor. Şöyle. Sizin görmeniz için ayarlayacağım. Ve aparata geçelim. Şu aparatı buradaki yere monte edeceğiz. Şöyle. Evet. Ring light'ımızı da buraya monte ediyoruz. Bu da bu şekilde oluyor.
Evet, bu şekilde taktım. Görmüş olduğunuz gibi çok basit bir şekilde kuruluyor. Boyunu kısalttım çünkü ring light'ı taktığım zaman şu anda tam kameraya eşit oldu. Şu şekilde de tutacağı takıyoruz. Telefonun tutacağını. Evet. Şöyle ayarlanabiliyor. İşte şöyle döndürebiliyorsunuz. Her şekilde telefonunuza ayarlanıyor. Evet, ürünümüzü taktım. Gördüğünüz gibi boyunu da hatta biraz kısalttım. Şu an kameraya tam geliyor. Yalnız şöyle bir sıkıntısı var. Şu şekilde USB kablosu olarak geliyor. Yani bunun için bir adaptör almanız gerekiyor. Ama evde varsa ya da telefonunuzun adaptörüyle de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şu şekilde taktım. Şimdi size ışığını göstermek istiyorum. Zaten fişe takar takmaz şu şekilde ışığı yandı kumandasının. Kapatma açma düğmesi var. Ayarını kısıp veya yükseltebileceğiniz bir düğme var. Ve ışıklarının rengini değiştirebileceğiniz bir düğme var. Şimdi açıyorum hazırsanız. Evet, bu gün ışığı olması gerekiyor. Şu anda siz net görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bu şekilde ayarını şöyle düşürebiliyoruz. Arttırabiliyoruz. Evet, bence yeterince ışık yaydığını düşünüyorum. Özellikle benim gibi evde çekim yapmak isteyenler için gayet uygun. Şöyle ışığını değiştirelim. Evet, beyaz ışık bu da. Yine böyle ayarını düşürüp arttırabiliyorsunuz. Ve tekrardan değiştiriyorum. Bu da sarı ışık. Şu an gözleriniz kamaşmış olabilir, net göremiyorsunuz. Ama bu şekilde 3 tane ışık seçeneği var. Sarı ışık var, beyaz ışık var ve gün ışığı var. Şimdi telefonumu ring light'a yerleştirip kapanışı öyle yapacağım. Sizin de görmenizi istiyorum. Evet, şu an telefonumu taktım ring light'a. Aslında ışık gayet yeterli gün ışığında olduğum için ama bakalım şu anda bile bir yararı olacak mı onu görmüş olacağız. Evet. Şimdi açıyorum bakalım ışığımızı. Daha açılır açılmaz bayağı bir aydınlandı ve bu en kısık ayarda. Şöyle yükseltelim.
Bence çok güzel oldu. Bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti şu an. Hani gün ışığında bile yüzümü direkt parlattı. Ayarını değiştirelim. Bu da sarı ışık. Bu da güzel. Diğer ışığa geçelim. Bu da beyaz ışık. Bence hepsi birbirinden güzel oldu. Umarım bu video size faydalı olur. İzleyerek karar verirsiniz. Linkini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Gayet diğer ring light'lara göre çok uygun fiyatlı. Kaçırmayın derim bence. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer size faydalı olduysa beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.